Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. Nisa suresinin 102. ayeti kerimesine geldik. 94. sayfadayız. Ve izâ kunte fîhim, sen onların arasında iken, yani o mücahitlerin, savaşanların arasında iken, فَاَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, ve onlara namaz kıldırdığın zaman, فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ مَعَكَ, onlardan bir grup seninle beraber namaza dursun. وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, ve silahlarını da yanlarına alsınlar. فَاِذَا سَجَدُوا, secdeye gittikleri zaman فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ, ve ne yapsınlar? Arkanıza geçip düşmana karşı nöbete dursunlar. وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ اُخْرَى, ve diğer grup gelsin. Lem yusallu, namaz kılmayan diğer grup. Fel yusallu ma'ake, seninle beraber namaza dursunlar. Vel yehuzu hidrahum, ve tedbirlerini alsınlar. Ve eslihatehum, ve silahlarını alsınlar. Veddellezine keferu, kafirler istediler ki lev tağfulune an eslihatikum ve emtiatikum, yani silahlarınızdan ve eşyanızdan gafil halde bulunasınız. Yani işte habersiz halde bulunasınız da feyemilune aleykum meyleten vahide, böylece üzerinize bir baskınla aniden baskın yapsınlar. Ve la cunaha aleykum in kâne bikum ezen min matarin, eğer size yağmurdan bir eziyet gelir, ev kuntum merda, veya hasta olursanız, en teda'u eslihatekum, silahlarınızı bırakmanızda size bir günah yoktur. Ve huzu hidrakum, tedbirinizi alın. İnnallâhe e'adde lil kâfirîne, muhakkak ki Allahu Teala kafirlere hazırlamıştır. Azaben mühina, alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. İzâ kunte eyyuher rasul, ey peygamber olduğun zaman fil ceyşi, evet ordu içerisinde, vakte kıtalil adu, düşmanla savaş vaktinde, fe eratte en tusalliye bihim, ve onlara namaz kıldırmak istediğinde, fekassimil ceyşe cemaateyni, orduyu iki kısma ayır. Tekumu cemaatun minhum tusalli ma'ake, bir grup seninle beraber namaz kılsın. Vel yehuzu eslihatehum ma'hum fi salatihim, Namazlarında silahlarını yanlarına alsınlar. Vel tekunul cemaatul uhra fi harasetikum. Ve diğer topluluk da sizin bekçiliğinizi yapsın. Fe iza salletil cemaatul ula, evet, ilk cemaat kıldığı zaman rek'aten me'al imami, imamla beraber bir rekat kıldığı zaman etemmet li nefsiha salah, namazı kendisi artık tamamlasın. Fe iza sallu, namaz kıldıkları zaman fel yekunu min veraikum ticahel adu, sizin arkanızda düşmana karşı dursun. Vel te'til cemaatu lleti kânet fil haraseti ve lem yusallu, ve o bekçiliğinizi yapan diğer grup gelsin. Namaz kılmamış olan diğer grup. Fel yusallu rak'aten ma'al imam. Onlar da imamla beraber bir rekat kılsın. Fe izâ sellemel imamu, imam selam verdiği zaman etimmu ma bakiye min salatihim, onlar da işte namazdan kalanı tamamlasınlar. Vel yehuzu hidrahum, tedbirlerini alsınlar min aduvihim, düşmana karşı. Vel yahmilu eslihatehum, silahlarını bulundursunlar. Fe innellezine keferu, çünkü kafirler yetemennevne en teğfulu an eslihatikum ve emtiatikum izâ salleytum. Siz namaz kıldığınız zaman sizin silahlarınızdan ve eşyanızdan gafil olmanızı temenni ederler. İzâ salleytum, namaz kıldığınızda feyahmilûne aleykum hamleten vahide, ki böylece size tek bir hamlede bulunsunlar. Ve yehudûnekum fî gafletikum, ve gafletinizde ne yapsınlar? Gafletinizle işte size saldırsınlar. Bundan istifade etsinler. Ve lâ isme aleykum in esâbekum ezen bisebebil matari ev kuntum merda ve işte nahvehu. Yani siz yağmur sebebiyle bir eziyete uğrarsanız veya hasta olursanız veya benzeri bir durum olursa en tada'u eslihatekum, silahlarınızı bırakmanızda bir günah yoktur. Fela tehmiluha, o zaman onları almayabilirsiniz. Ama vehterazu min aduvikum bima testati'une, gücünüz yettiği kadar düşmana karşı tedbirli olun. İnnallâhe heyye'e lil kafirine azaben müzillen lehum. Allahu Teala kafirler için onları zelil edecek bir azap hazırlamıştır. Evet, 103. Ayeti kerime. Fe izâ kadaytumus salate, namazı bitirdiğiniz zaman fezkurullâhe, Allah'ı zikredin, kıyamen ve ku'uden ve alâ cunubikum. Ayaktayken, otururken ve Yan üzere yatarken. Fe izet me'nentum, korkudan emin olduğunuz zaman ise fe eqimus salate, namazı dosdoğru kılın. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Muhakkak ki namaz müminlere vakitli bir farz olarak yazılmıştır buyuruyor. Peki tefsirinde şöyle diyor. Fe izâ feragtum eyyuhel müminûne mines salati, namazı bitirdiğiniz zaman fezkurullâhe bit-tesbihi ve't-tahmidi ve't-tehlil fi kulli ahvalikum kıyamen ve qu'uden ve alâ cunubikum. Yani ister ayakta, ister otururken, ister yan uzanırken bütün hallerinizde namazdan sonra Allahu Teala'yı tesbih edin, hamd edin ve tehlil yani işte la ilahe illallah diyerek zikredin. Fe izâ zâle ankumul havfu, eğer sizden korku geçerse ve emintum ve güvene kavuşursanız fe eddus salate tâmmeten bi erkâniha ve vacibatiha ve müstehabbatiha ala ma umirtum. Size emredildiği gibi işte bütün rükünleriyle, bütün işte farzlarıyla ve bütün müstehaplarıyla, edebiyle namazı tam bir şekilde eda edin. İnne salate kânet alel müminine ferîzaten muhaddedeten bi vakt. Namaz muhakkak ki müminlere vakti belirlenmiş bir farizadır. La yecuzu te'hiruhu anhu illa li'uzrin. Özür olmadıkça tehiri caiz değildir. Hâzâ fî hâletil ikame. Bu ikame halindedir. Emma fî hâletil sefer, sefer halinde ise felekumul cem'u vel kasr. O zaman namazları cem etmenizde ve kısaltmanızda bir beis yoktur. Peki 104. ayeti kerime. Ve la tehinu fi ibtigâil kavmi. O düşman olan kavmi takip etmenizde bir gevşeklik göstermeyin. İn tekunu te'lemune, eğer siz bir elem, bir acı çekiyorsanız fe innehum ye'lemune kema te'lemun. Sizin acı çektiğiniz gibi onlar da acı çekiyor. Ve tercune minallahi ma la yercun. Ancak siz onların ummadığı şeyi Allah'tan umuyorsunuz. Ve kânallahu alimen hakîmâ. Muhakkak ki Allah hakkıyla bilendir, hikmet sahibidir. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Ve la ted'ufu eyyuhel müminun, yani zaaf göstermeyin. Ve la teksulu fi talebi aduvikum minel kafirin. Yani kafirlerden düşmanlarınızın peşine düşmekte zaaf da göstermeyin, tembellik de göstermeyin. Fe in kuntum tetevecce'une lima yusibukum minel katli vel cerahi.
Evet, o işte ölüm ve yaralanmadan dolayı size isabet edenlerden acı çekiyorsanız fe innehum kezalike yetevecceûne kema tetevecceûne. Sizin acı çekmeniz gibi onlar da acı çekiyorlar. Ve yusibuhum mislu ma yusibukum. Size isabet edenin benzeri onlara da isabet ediyor. Fela yekun sabruhum a'zama min sabrikum. Onların sabrı sizinkinden fazla olmasın. Fe innekum tercûne minallahi mine's-sevabi ve'n-nasri ve't-te'yid ma la yercunehu. Çünkü siz Allah'tan sevabı, zaferi ve onların ummadığı yardımı umuyorsunuz. Ve kânallahu alimen bi ahvali ibadihi. Allahu Teala kullarının hallerini en iyi bilendir. Hakimen fi tedbirihi ve teşri'ihi. Ve tedbirinde ve teşri'inde hikmet sahibidir. Yani işte işleri evirip çevirmesinde ve teşri' ve yasama, hükmetmek, yani helal haram belirlemede Allahu Teala ilim yani her şeyi bilen ve hikmet sahibi olandır. İnna enzelna ileykel kitabe bil hak. Muhakkak ki biz sana kitabı hak olarak indirdik. Litahkume beynen nas, insanlar arasında hükmedesin diye. Bima erakallah, Allahu Teala'nın sana gösterdiği gibi. Ve la tekun lil hainine hasima, sakın hainlerin savunucusu olma. Evet, tefsirinde şöyle diyor. İnna enzelna ileyke eyyuher rasul el Kur'ane, Kur'an'ı sana indirdik ey peygamber, müştemilen alel hak, hakkı kapsayıcı bir şekilde. Li tafsule beynen nas fi kulli şuunihim bima allemekallahu ve elhemeke la bihevake ve re'ike. Evet, senin görüşüne göre değil, senin arzuna göre değil, Allahu Teala'nın sana öğrettiği, ilham ettiğine göre onların bütün işlerinde insanlar arasında hükmedesin diye bu Kur'an'ı sana indirdik. وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ لِأَنْفُسِهِمْ وَاَمَانَتِهِمْ. Yani kendi nefislerine ve kendi emanetlerine, yani güvenilirliklerine ihanet edenler için müdafian, savunucu olma. Onların savunma. Teruddu anhum men talebehum bil hak. Yani onlardan hakkı talep edenlere cevap vermekle beraber onların işte hainlerini de savunucu olma. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faydelerinden meşruiyetu salatil havfi, korku namazının meşruiyeti ve beyanu ahkamiha ve sıfatiha ve hükümlerinin ve sıfatının açıklanması. El emru bil ahzi bil esbab fi kullil ahval, her halde ve sebeplere tutunma emri. Ve ennel mü'mine la ya'zuru fi terkiha hatta lev kâne fi ibade.
Ve mümin için işte o sebepleri terk etmesinde mümine bir özür yoktur. Hatta levkâne fil ibade, yani ibadette bile olsa sebeplere sarılmak durumundadır. Yani güvenlik tedbirlerini almak durumundadır. Meşruiyeti devamı zikrillahi teala ala kulli hal fehuve hayatul kulubi ve sebebi tamaninetiha. Evet, yine Allahu Teala'nın zikrine devam etmek, her halde devam etmek ki bu kalplerin hayatı ve onun huzurunun sebebidir. Yine ennehi anid da'fi vel kesel fi hali qitalil adu, düşmanla savaşma halinde zaaf ve tembellikten yasaklama var. Vel emru bis sabri ala qitalihi, ve onlarla savaşmada sabır, yani bu konuda da sabır emri var dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.